Bu dini tetkik ettim hünkârım. Kuzeyden ve doğudan gelen akımlara mecburi bir geçiş yolu. Bu yüzden hiç kimse oraya tam hakim olamamış. Sen ne dersin? Ben de mi hakim olamam? Bunu mu dersin? Haşa. Siz bir can sultansınız. Lakin bu dini tam olarak fethetmedikçe oraya hakim olmak güç. Benim aslan şehzadem. Daha on yaşında bunları düşünüp cesaretle söylemem beni ziyadesiyle memnun ediyor bu söylediklerini muhakkak düşüneceğim. Sultan Süleyman Han Hazretleri! Dur orada efendi. Kimsin sen? Ben bir garip dervişim. Yüce hünkârımıza bir çift lafım var. Bırakın gelsin. Dikkatli olmalısınız yüce hünkârım. Yakında sefere çıkacaksınız. Kendinizi sakının. Bir kendi kanınızdan. Aksi halde döndüğünüzde sevdiğiniz herkesi kaybedersiniz. Ne oluyor Bali Bey? Neden attı onu? Manası ne? Derler ki şehzadem. Bir derviş kimin önüne takkesini atarsa... ...o kişinin hanesine uğursuzluk zuhur eder. ...elçilerle görüşmüşse ne olmuş? Koz koca bir Cihan Padişahı'nın ...cesaresi. Hadlerini bildirip... ...yollamıştır. Hünkârım... ...Rüstem Paşa geldiler. Gelsin. Hünkârım. Gel Rüstem. Hayrola bir mesele mi var yoksa? Bilmeniz icap eden bir husus var hünkârım. Manisa'dan bir haber mi geldi yoksa? Hayır hünkârım. Lütfü Paşa ile alakalı. Lütfü Paşa bir hatunun edep yerini dağılatmış. Nasıl olur bu? Kimmiş bu? Hatun suçu neymiş? Aşifte olduğu söyleniyor hünkârım. Malumunuz paşa hazretleri epeydir aşiftilere göz açtırmıyor.